Herkese merhaba. Ben Minerva. Mistik Öğretiler kanalıma hoş geldiniz. Dolunay açılımını yaptık. Yeni ay açılımını yapmadan olmaz diye düşündüm. Ve sizlere yeni bir açılımla merhaba diyorum tekrardan. Yeni ay açılımı. Yeni ay açılımında şeklinin üzerinde bildiğimiz hilal şeklinde bir açılım. 5 kartla yapacağız bu açılımı. Peki bu 5 kart ne anlama geliyor? İlk çekeceğimiz kart, yine her zamanki gibi kartlarımızı karıyoruz, ortadan ikiye kesiyoruz ve sonrasında üsttekini alt, alttakini üste koyuyoruz ve sol elimizle niyet ederek çekiyoruz. Bunda bir değişiklik yok. O yüzden bu bilgileri tekrar tekrar etmiyorum açılımlarımda ama ilk defa dinliyorsanız bunları yapmanız gerekiyor. Yeni ay açılımında bir şeye niyet edebilirsiniz. Bu ay üstünde yoğunlaşacağınız şeye niyet edebilirsiniz ya da bir dilek tutabilirsiniz ya da genel bir açılım yapabilirsiniz. Ben burada bir örnek açılım yaptım. Ben açıkçası Türkiye için bir örnek açılım yaptım. Yani ülkemizdeki yaşayan herkes için bir örnek açılım yaptım. Siz de onu dinleyebilirsiniz veya üzerine kendi açılımınızı yapabilirsiniz. Peki, yeni ay açılımında kartımızı seçtik. İlk kartımız bu ay döngüsünde bırakmam gerekenler. Bu ay döngüsünde neyi taşımamam gerekiyor? Hangi fikirleri, hangi düşünceleri? Bu ay döngüsünde başarılı olmak için ardımda bırakacağım şeyler. İkinci kartımsa değişim. Bu ay döngüsünde başarılı olmak için ya da hedefime ulaşmak için, dileğimin gerçekleşmesi için ben ne yapmalıyım? Nasıl davranmalıyım? Nasıl bir yol izlemeliyim? Üçüncü çekeceğim kart ise destek. Şu döngüde bizle olan yeni bir enerji. Yani bana gelen, işte efendim söyleyeyim, zaten gezegenlerin enerjisiyle gelen bir enerji var. Bir de üstüne kartların enerjisini siz eklerseniz güzel bir desteğimiz oluyor her ay ve bu destek neymiş? Üçüncü kartta bize bunu gösterecek. Dördüncü karta bakarsak ben bu yeni enerjiyle ne yapmalıyım? Güçlerim ne? Kaynaklarım ne? Yeni enerjinin bana getirileri nedir? Diye sorduğumuzda dördüncü kartımız da buna cevap verecek. Peki beşinci kart ne? Eğer bu döngüyü iyi kullanırsam ya da kullanamazsam gelecek döngüde beni neler bekliyor? Açıkçası ben hep pozitif bakıyorum biliyorsunuz. O yüzden bu yeni döngüyü iyi kullanmamız gerekiyor. Peki En yakın yeni ay geçmişteki bir tarihteydi. Ama ülkemiz ve dünya için önemli bir yeni ay olduğu için ben açıkçası etkilerini de bütün ay boyunca göreceğimiz için 11 Şubat'taki yeni ay, Kova yeni ayı için baktım. Şimdi yeni ay zaten bize yeni enerjiler getiriyor. Özellikle Kova'da yeni ay olması, Kova'nın güneşinin ve ayının birleşiyor olması çok çok önemli. Neden? Çünkü bütün dileklerim, bütün yeniliklerim, bütün hayallerimin gerçekleşebileceği bir ay bu benim için. Güneş ay birleşimi var. Şu an verdiğim sözler ömürlük olabilir. Ne demek bu? Çok dikkat etmem gerekiyor hayatta neyi kucakladığıma, neye karar verdiğime. Fakat dilediğim şey de gerçekleşebilir çok kolay bir şekilde. Bu da çok önemli. O yüzden de verdiğimiz sözlere dikkat edeceğiz. Kova biliyorsunuz yeniliklerin, işte internetin, nasıl söyleyeyim, yaratıcılığın, yeni cihazların, yeni birimlerin, özellikle maddi anlamda çok güzel size ipuçları vereceğim. Hep Kova bu yenilikçi ve yeni teknolojilerin burcu olduğu için bu yeni teknolojiler, yeni değişiklikler tabii. <laughs> Yeni değişikliklerimiz olabilir. Çeşitlilik ve dahil edilme, bu ne demek oluyor? Aslında ülkemizin ve ülkelerin maalesef mağdur olduğu, işte efendime söyleyeyim bu bazı insanların dahil edilmeme durumu veya işte topluluğun ayrıştırılması durumu artık ortadan kalkacak. Yani dahiliyet ve çeşitliliğe önem verme ortaya çıkacak. Bu ay umarım dünya bunu güzel bir şekilde kullanabilir. Ve bu ayda hala henüz vaktiniz var. Zaten yeni ay, dolunaya kadar bekleyebilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Başarabileceğimiz bir şeye odaklanmamız gerekiyor. Peki hangi kartlar çıkmış? Birinci kart çektiğimde Kılıçası çıktı. Kılıçası pozitif bir kart gibi gözüküyor. Neyi bırakacağım ben? Şansı mı bırakayım, değil mi? Aslar şansı sembolize eder. Fakat kılıç bir anlamda da zekayı sembolize ediyor. Zeka ve ben bilirim havasını sembolize ediyor. Bu ay döngüsünde kovanın da bize getirisi olan ortak çalışma ve diğer insanların fikirlerini alma konusunda çalışmalar yapmamız gerekiyor. Yani neyi bırakacağım? Her şeyi ben bilirim havasını bırakacağım. Bu konuda çok netim, fikrimi kimse değiştiremez gibi durumları bırakacağım. Kılıç keskindir, değil mi? Bir karar verdiğini hemen yapması gerekir işte. Efendim söyleyeyim, kılıçla kestik gibi düşünün.
Akıl bende, tek akıllı benim durumunu ortadan kaldırmamız gerekiyor. Tek akıl bizde değil. Bir sürü akıl var, bir sürü zeka var. Yaratıcı bize bu akılların hepsini kullanalım diye vermiş. Ne demek bu yani? Fikir alışverişine açık olacaksınız. Hiç bilmediğim bir insandan bile yepyeni bir fikir alabilirim. Ya da nasıl söyleyeyim, hani zekasını çok parlak bulmadığım bir insan bile bir şeyi benden daha iyi biliyor olabilir. Bu sebeple dinlediğimizi ve algılarımızı açık tutmaya gerçekten özen göstermemiz gerekiyor. Çok hızlı olmak ve fikirsiz kalmak da aynı zamanda. Kılıç hızı da sembolize eder. Bir konuda fikir aldığınızda çok hızlı hareket etmeyi bu ay döngüsünü çok da taşımamam gerekiyor. Ve kova yeni ayı olduğu için bir de onu düşünün. Kova yeni ayı ne demekti? Bizim şu an verdiğimiz sözler ömürlük olabilirdi. Bu sebeple de çok hızlı karar vermek bu yeni ay döngüsünde çok uygun değil açıkçası. Fikirsiz kalmak. Bu da ne demek? Yani bir konuda bir fikir almaya çalışırken kendim bir şey düşünemediğimde diğer bütün fikirleri kapatmak. Kapatmayacağız. Çeşit çeşit fikirler alacağız. Bu ay döngüsünde taşımamamız gereken şeyler bunlar. Ben bilirimciler, kesinlikçiler. Peki ikinci kart ne çıkmış? İkinci kartta ters kupa dörtlüsü. Şimdi kupa dörtlüsü düz çıktığında bize hareketsizliği gösteriyordu değil mi? Buradan yola çıkarak ters çıktığında ne anlatmak istediğini bir düşünelim. Değişim. Bu ay döngüsünde ben ne yapmalıyım? Şimdi bu biraz işte meditasyon, olduğun yerde kal, çok değişiklik yapma kartıdır kupa dörtlüsü düz çıktığında. Ters çıktığında ise değişikliklere açık olmak. Bakın, değişik fikirlere açık olmak. Aslında zaten kartlar kendi içerisinde bir tutarlılık gösteriyor. Birinci ve ikinci kartın tutarlılığına bakar mısınız? Ben merkezciliği bırakacağım. İşbirliğine açık olacağım ve ikinci kartta diyor ki değişikliklere, değişik fikirlere açık olmak. Durmak zamanı değil. Yola devam edeceğiz. Hareket edeceğiz. Ne yapacağız? Değişikliklerle birlikte biz de çalışmalarımızı hızlandıracağız. Birçok şeyi denememiz gerekiyor. Bulunabiliyorsak sağlık çerçevesi içerisinde <coughs> değişik fikirler, değişik insanlarla bir arada olmaktan önerisi bu kartın aslında. Fikir alışverişi yapmak, kendi fikrini çok düşünmemek, kendi fikri üzerine çok fazla işte böyle istihareye falan yatmamak açıkçası. Verdiği sembol bize bu ikinci kartımızın. Çünkü ters gelen kupa dörtlüsü başkalarının fikirlerine açık olmaktan bahsediyor. Peki üçüncü karta bakıyoruz. Hangi yeni enerji bizimle bu döngüde? Bakıyorum, Asa üçlüsü. Gerçekten güçlü bir kart gelmiş. Ve aslında birçok şeyi açıklayan da bir kart. Bu kart bize yeni fırsatları gösteriyor. Uluslararası ticaret, takım oyuncusu olmak, etrafımdan destek almak ve liderlik enerjisi. Bakınız, kartların tutarlılığı hala devam ediyor. Burada bir parantez açmak istiyorum. Uluslararası ticaret ve yenilikleri denemek dediğimizde şu sıralar moda olan cryptocurrency'ler hakkında da açıkçası ben bir enerji alıyorum diye düşünüyorum. Bu da yeni fırsatları ve ticari olarak kazançları bize getiriyor olabilir. Yeniliklere açık olmamızı gösteriyor olabilir. Peki, dördüncü kartıma bakıyorum. Dördüncü kartımda ben bu yeni enerjiyle hangi güçleri ve kaynakları edineceğim? Şimdi dördüncü kart bir terk ediş kartı, biliyorsunuz siz de. Kupa sekizlisi çok da pozitif bir kart değildir ama açıkçası dağın arkasında da bir mutluluk vardır diye bahsetmiştik. Artık bize hizmet etmeyen şeyleri bırakmamız gerekiyor. Bizim nasıl söyleyeyim, artık işimize yaramayan, kendimizi gerçekleştirmemize hizmet etmeyen durumlardan uzaklaşmam gerekiyor. Yeni enerji bana neyi veriyor? Ben tek başıma harika çalışıyor olabilirim ama bir takım oyuncusu olmam gerekiyordur. Artık ben bu yeni enerjiyle bir takım oyuncusu olabileceğim bir yere geçiş yapabilirim. Ya da bir liderlik pozisyonuna başvurabilirim. Genel olarak enerjisi aslında bu. Ya da ne bileyim işte efendime söyleyeyim, bu yenilikçi yatırımlara başvurabilirim. Eski yatırımlar artık bana hizmet etmiyordur. Ülkemin düzeninde bana hizmet etmeyen durumlardan vazgeçebilirim. Onun yerine işte belki bir ülke değişikliğine gidebilirim. Mesela üçüncü kartımız aslında bunu da veriyor. Çünkü uluslararası gezme durumu da var. Yani uluslararası yer değiştirme durumumuz da var. Bu sebeple de birçok şeyi değiştirebiliyorsunuz. Yalnız tekrar söyleyeceğim. Mutlaka mutlaka şu an verdiğiniz sözlere dikkat edin. Ömürlük olabilir. O yüzden de hani bir ülke değişikliğine gideceksiniz. Ömürlük olsa ben mutsuz olur muyum? Ya da işte efendim söyleyeyim, ömürlük olsa ben pişman olur muyum diye kendinize bir sorun. Peki 5. kart. 5. kart çok açıkçası görmeyi sevmediğim ve çok da olumlu olmayan bir kart. 5. kartımız Ters Kılıç Beşlisi.
Ama kılıç beşlisi her anlamda yenilgileri temsil ediyor. Bu sebeple de hani gelecek döngü neyden bahsediyor bize? Bu döngüyü iyi kullanırsam ya da kullanamazsam gelecek döngüde beni neler bekliyor? Ben yine olumlu olarak düşünmek istiyorum açıkçası. Şimdi dünya görüyorsunuz zaten bir değişikliğe gidiyor. Dünyada her şey değişecek. Bu yeni ay döngüsüyle zaten kovaya gelen bir sürü, kovanın üzerinden geçen bir sürü gezegen var astrolojide de. Yeniliklerin öncüsü olan bir burç. Teknolojik gelişmelerin öncüsü olan bir burç. Alt üst edecek, sistemleri alt üst edecek yenilikler gelebilir. Misal, örneğin, tabii sizi korkutmak <laughs> istemiyorum ama mesela hep online çalışabiliriz artık. Yani işte bu şirketlerin bina kiralamasına ihtiyaç kalmayabilir. Eğitim konusunda belki online ya da yarı online devam edebiliriz. Yani artık eski eğitim sistemi ortadan kalkabilir. Çünkü üniversiteler şunu gördüler. Dikkat edersiniz ki üniversiteler ve okullar bu iş online de yürüyebiliyormuş. Tamam, herkes aynı şekilde yürütemiyor. Eşit şansa sahip olma konusunda gerçekten problemler yaşıyoruz. İşte cihazı olanlar var, olmayanlar var gibi. Ama yürütebilenler bu şekilde yürütebiliyorlar ve bu ekonomik ve enerji anlamında çok büyük tasarruflara sebebiyet veriyor. Bu yüzden de belki bu şekilde ilerleme yapılabilir. Aynı şekilde ofis ortamında, ofiste çalışanların işte elektriğidir, suyudur, yemeğidir, işte giderleridir, ihtiyaçlarıdır, ofis ortamının ısıtmasıdır gibi durumlardan aslında kar etmiş oluyor şirketler. Bu sebeple de bu karı iş düzenini değiştirmek için kullanabilirler. Bu da ne demek oluyor? Dünya alt üst oluyor aslında. Ha, altının üstünden iyi olup olmadığını bilmiyoruz şimdilik. Bakalım. Bu kart aynı zamanda bana hizmet etmeyen tüm bağlarından da kurtulacağım anlamına geliyor. Tamam ya, yenildim artık. Yani bitti, savaşım bitti anlamına geliyor. Bıktım, tamam. Savaştım, savaştım. Kazanamadım ya da kazandım. Ancak ben bu savaşı artık vermek istemiyorum anlamına geliyor. Bu kart <laughs> çok olumlu şeyler söyledim değil mi size? Yeni ay açılımı. Bu yeni ay çok önemli olduğu için gerçekten üstünde durmak istedim. Bu kart aynı zamanda birdenbire işi bırakabileceğiniz bir duruma da sebebiyet verebilir. Bu illa olumsuz bir durum olmak zorunda değil. Nasıl söyleyeyim? Yani illa kovulacaksınız efendim, işte mahvolacaksınız gibi bir şey değil. Siz artık bu işi yapmak istemiyorsunuz. Yeter artık. Ben işte efendim ofis çalışanı olmak istemiyorum. Ben tırnak yapacağım. Ya da işte ben güzellik uzmanı olacağım diyebilirsiniz bir anda.
Kendinizi böyle bir şeyde bulabilirsiniz. Ve bu sizin için olumlu da olabilir. Çünkü arkanızda güzel bir destek var. Hangi yeni enerji bizimle, yenilikler ve işbirlikleri bizimle. Bu sebeple korkmadan belki belli atılımlar yapabilirsiniz. Yalnız sonra işinizi bırakıp Minerva bize böyle dedin, <laughs> şimdi bizi destekle demeyin. <laughs> Bana güvenip işinizi bırakmayın diyormuşum. Zaten benim dinleyicilerim garanticidir. Kendilerini hiçbir zaman olmayacak bir şeyin içine atmazlar. Sizlere güveniyorum. Bir de biraz da olumsuz bir tarafımız var. Bu da sağlık açısından dikkat etmemiz gereken bir durum. 5. kartımız kılıç beşlisi ters olsa dahi sağlık anlamında bize sıkıntılar doğuran bir sürece gireceğimizi gösterir. Yani bu virüsün mutasyonudur, işte bir sürü sıkıntısıdır gibi gibi düşünüp kendimizi mutlaka koruma altına almamız gerekiyor. İyi günlerimiz geçmiş ve kötü şeyler, daha da kötü durumlar geliyor olabilir. Daha büyük karantinalar geliyor olabilir. Kendimize sağlık anlamında oldukça dikkat etmemiz gereken bir dönemdeyiz. Çünkü metal aynı zamanda, nasıl söyleyeyim, işte bu hormonal dengeleri, efendime söyleyeyim, yani kılıç metal küçük mikropları da temsil ediyor. Bu sebeple de zaten kazanamayacağımız bir savaştan mağlup çıkma ihtimalimiz var. Bu sebeple dikkat etmemiz gereken bir döneme giriyor olabiliriz. Yani sayıların yükseldiğini görmemiz mümkün. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İnşallah bir sonraki yeni ayda gayet güzel bir ay bizi bekleyecek. Teşekkürler.